Podyumun açılışını yapıyor Simge Tertemiz podyumda.
Güzellerin de güzeli, hem de en özeli, su dökemezler eline. Tamam tamam. Bir cazibe, bir asalet, bir endam, bir nezaket, on parmağında marifet. Tamam tamam. Kimin kızı neyin nesi, aşka var mıdır hevesi, gönüllerin prensesi. Yıllar oldu yoruldum peşinde koşmaktan. Güzel güzel çok güzel, kimle nerede ne yapar diye
Hoş geldin.
Hoş buldum.
ona ona sormaktan.
Nereye gidiyorsun?
Ee, çok bildiğimiz bir mekan, e, asolistlerin çıktığı.
Hmm.
Ee, ben Ebru Gündeş'i dinlemeye gidiyorum.
Peki gel bakalım.
Bekledim yeterince.
Hım hım hım. Gizem'de bir muzurluk var bugün ama bakın şöyle bir şenlikli açtık, şenlikli devam edelim.
Evet, çünkü bu fikri bana Gizem verdi. <laughs>
Gizem.
Güzel.
Gizemciğim, konsept için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. <laughs> elli tane konsept söyledikten sonra birini seçti. Gerçekten konsept için para talep ediyorum artık.
Bence de.
Geliyorlar, düğmeye basıyorlar, bir konsept lütfen yapıyorlar
Yok artık. <laughs>
Üstelik bir de beğenmiyorlar.
bana. Bir de böyle bir konsept hemen. Üç konseptin sonunda e, bence senin kafaya en uygun olanı bulduk biz.
Benim kafaya derken.
Yani sen böyle seviyorsun ya eğlence falan o anlamda.
Evet.
Ebru Gündeş kafası.
Çok seviyorum.
Tamamdır. Açarsan görelim diyoruz. Oo.
Çıkartayım mı?
Biraz bol gibi ama gene de güzel. Gizem bunu beğendi.
Teşekkür ederim.
Elif.
Ee, bence çok şık görünüyorsun. Ee, paltonun gözünle aynı renkte olması gözünü daha da ön plana çıkarmış. Ee, bu renk ruju da sana çok yakıştırıyorum ben Simge.
Mavi. Ha, ruj.
Ruj, ruj, ruj.
Evet.
Normalde çok riskli bir renk ama sende hani çok doğal ve güzel duruyor bence.
Teşekkür ederim.
İnci.
Ben de çok beğendim ama galiba palton e, ş- yani içinin üstü değil galiba. Şimdi ben de çok merak ediyorum jürimizin yorumunu. E, ay- ayrıca güzel palton.
Yani şey yapmak istemedim açıkçası, böyle kürk falan, deri.
Ben anladım senin kafanı.
Hani böyle biraz spor, biraz maskülen, biraz daha böyle.
Çok çok iyi anladım
Bunu zaten verecek, vestiyere
Karışık.
ben senin.
verecek.
Evet.
İçeride iç kıyafetiyle.
Kıyafetiyle tabii.
Hı hı.
Hayır şimdi şey gibi çalışmaya başladı ya kafamız hani.
Güzel çalışıyor.
Evet. <laughs> Ama saçını, rujunu, makyajını, pantolonun, bluzunu çok beğendim ben de.
Teşekkürler.
Her şey yolunda mı?
Güzel.
Kuliste.
Evet.
Evet evet.
Toparlandınız.
İyiyiz.
Güzel. Tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.